Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Livik oynayacağız. PUBG Mobile. Arkadaşlar, yarın saat 12'de Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar yani abone olmak, like atmak ücretsiz. Onu da söyleyeyim. Ya aşağıdan bir like ya. Bir de abone. Arkadaşlar babanızı ve annenizi seviyorsanız, like, babanızı seviyorsanız abone. İkisini de seviyorsanız hepsi. <coughs> Bir de yorum yapanlara type atıyorum. Yapmıyorsunuz ama neyse. Neredesin arkadaşlar? <laughs> Böyle boğuysam beni tutayır mıydınız? Boğulmuyorum. Şey kıyafetinde boğuluyordum. Yeni kıyafetlerde oyuna ben de arkadaşlar. Öyle iyi oynayacağım ki. Var ya. 49 48 kişiyi de ben öldüreceğim. Uçak ikincisiyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <coughs> Şöyle gidelim. Nereye atladık ya? Çok saçma bir yere atladık mı? Bu adam beni aldı. Bu adam beni aldı. Tam oraya mükemmel gibi vuruyor. Hani şey geldi geldi. Mükemmel. Şahsiyet bu. Ama benimki mükemmel. Arkadaşlar çok fazla. Çok fazla ses var. Ses çok fazla. Aa, mermim.
Of. Çiğini de çayım da boş etmesin. Ama arkadaşlar, mermim yok. Adamın da mermisi yok. Bak ya. Can. Kaç mermiyle öldüreyim ben seni? Ananı altı mermiyle öldürüyorum seni. Gördüm o adamı. O adam dursun. Şunu da alayım da. O da aklımda olsun. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane var.
Marked a location.
Şurada şey var. Bir bomba var mı? Yokmuş. Bomba sandı geliyor. Yemeyin. Şuradaki adam beni öldürüyordu. Sen nereden çıktın? Arkadaşlar. O da değiyor Hüseyin'e. Hepiniz değiyorsunuz. Hayır. Kurtulamayacağım. Arkadaşlar dersin ya, kurtulamayacağız bunu. Ama benim adım Kurtuluş olduğu için ben kurtulurum. Nerede? Ya neredesin de? Dört kişi ne oldu? Allah'tan bir kişi olsaydı. Yan bu çiğimi çim çekti yan. Onu buyursam var ya. Gelmiş geçmişini. Var ya arkadaşlar, onu bir bulayım. Bir dahakine onu yaşatmayacağım. <laughs> Komik de. Bak bak.
Ben nasıl bir şey değil bu? Şu adama bir shift attım. Üstüme de atladı direktmen adam ya. Hop çum diye. Hop bombayama. Neredesin? Day adam atıyor oynuyor. Arkadaşlar nerede bu ya? Şuna bakayım da sonra giderken. Aha. Gitmedin sen. Adamın ne oluyor yan dedi adam. Ne oluyor yan dedi. Bir şaşırdı böyle. MD yaysam mı? Ya Tayay veremedim. Ya da ikisini mi alsam? Ben ikisini de alayım. Hop hop hop. Hop hop hop. Oh be. Bir nefes ayak ya. Ya şu nerede? Şey bu tarafta mıydı? Ya sürekli şu filmi unutuyorum. Neredeyse. Film burada değil miydi film ya? Ha on ta aytada neyse gitti ayak. Ne olacak? Ayağını vurmayacak herhalde. Nerede bu film? Aytada değilse yalnız. Vay ya. Bitireyim bu oyunu. Bu oyunun sonu değil. Hemen şöyle yapayım. Yalnız aslında değil. Hani? Arkadaşlar bir saniye kaçın. Kaçın.
Nerede olduğu belirsiz. Belki şu tüyenin üstüne çıkarsak buraya bir girdik ama bu yaşamayacağım. Neredesin Tilki? Ha, orada. Geliyor. Neredesin diye 2 saattir seni arıyorum be. Arkadaşlar bir dahakine buraya bakacağım. Nereye buraya? <coughs> İyi bari buradan 10 kiloydu. Hasta savaşı. İki ya. Bu VB'ste. Arkadaşlar 3 tur oynayacağım. Üçünde de win ayıysam abone olun. Bakın bu da size dersin. Of Fides'te abone olun diyor. Yoksa size esermiş. Batayım esecek miymiş? Q. Bu sefer esmezse herkese eseyim abone oynayan diyor. Abone oynayan var ya. Arkadaşlar bir kişi daha çok iyi da. Gördüm. Ne bağırma ama. O çaymasın. Arkadaşlar kapı açılmıyor mu ya? Niye öyle yaptı?
Acaba ne çıktı? Eğer kötü bir şeyse vay ya. Yurtuna yumruk atayım senin. Ne alakaysa biraz boş konuştum. Haydi koş koş koş. Hop. Oh maşallah ya. Yalnız drop siyah vermedim mi? Ona değil. Şu, ona bakma. Arkadaşlar drop siyah yok. Hayır. Ayağına herhalde. Arabayı patlatayım mı? Bomba mı var mı? Patladı.
Help!
Hayır. Lütfen Bismillahirrahmanirrahim. Maliki muhittin Esbiya ve şeytanirracim. <coughs> Bütün duayım tuttu. Arkadaşlar bayıldı. Oh. Rabbim tayyim sana şükürler olsun. Ya doydun mu? Adam öyle. Biraz sonra gösterebilirim. Ya basamadım ya. Ya basamadım arkadaşlar. Ayırdım oyunu. Net ayırdım. Ya ayağımdan çıkamadım. Neyse ya. Bir daha mı iyi bir tatsak? WoW mu atak? WoW atak ya. Uğraşamam. Ne atak WoW'da? 2 vs 2. 2 vs 2 atak.
Arkadaşlar şimdi yiye yiye açacağım. Hatta bir ve bir atak ya. Hem de yiye. Size de söyleyeyim, bu yiyeyi yaparsınız. Tamam mı arkadaşlar, yapın. Bu yası yiyesiz mi yiyeyi mi hatırlamıyorum da yiyeyi o yana açtım. Herhalde. Yiye yapacağız sizinle. Adam. Batayım. Ada be. Bu ya değilmiş. Nasıl? Lan. Bot diyeceğim de değilmiş. Ama 3 kişi var diyor. Üçüncü neydi? Oo. Ya sen ya sevgi oynarsak ne yazar? Ve şimdi ne olur işte? Şimdi bu yaşa. Ne? Kaçıyor bir de ya. Kaçıyor. Arkadaşlar canı bir adamın. Adamın canı bir canı. Arkadaşlar say yani. Ne bekliyordunuz? Benim gelmemi bekliyor. Ama deyince onun ya. Kaçmam. Nasıl? Kapıyı açmıyor mu? Pusma ke. Lan nerede? Neredesin? Sorry. Selamun aleyküm. Ya oyundan çıkmayın abi ya.
Niye oyundan çıkıyorsunuz ya? Duyun arkadaşlar. Bir oyun daha oynayacağız. Ama o yiye açamamışım. Yanlış yer. Öyle bir yiye yapacağım ki yani. Siz de yapabilirsiniz. Torunu vereyim. Aynısı ama böyle farklı. ATM resmiye belki biliyorsunuz. Ama belki. Aha. Şimdi bittiniz ya. Bittiniz. Arkadaşlar yiyiyi de göstereceğim size nerede olduğunu. 5 dakikada bir de çek. Tek kişi oymayak da yani bir kişi. Sık sen oraya ya. Ben burada yiyeceğimi ayayım. Bakın oyun. Ya da şurayaydı. Şunun arkasında. Güçlendiği için. Aa değil. Değil ya değil. Ay ya ben maymunum. Maymun. Maymun değilim ben. Maymunum. Şaka şaka. Arkadaşlar bir çıkartsın vuracağım. Chat atıyor yalnız. Chat iyi oynayayım. Hadi. Hadi. Benim bekliyor bu. Evet. Ben buradayım ya. Ölmesi lazım ki ölmedi niyeyse. Onda da iyi yavayaydı. Tekli oynayacağım. Of! Gördünüz değil mi arkadaşlar? Normalde hayatta olmaz. Bu adam niye şey yaptı duydu? Arkadaşlar iyi oyuncu. Siz de toy taça. Bakın taç vurduğunu duyuyor musunuz? Bakın iyi bakın. 1792 vuruyor. Sayarsak 2708.
500. AMM zaten 200 vuruyor normalde. Ya ne de var. Şu mermiye bir ay. Ya duyun da tayyak bir set yafı. Arkadaşlar bunda da var. Ama bu bir tane mermi var. Bunda da taç vardı. Arkadaşlar 2000 vuruyor ya. Bakın yatından tafadan tam tafa 2300. 2300 demiştim ama. Heh, şimdi geldik 3000. Meyta. Arkadaşlar bunu da size öğreteyim. Ya. Hatta durun. Şunu açayım şuraya. Yumruk ya. O orada duysun. Ama böyle şey tıyıç mı diyor aynen. Tuyuç da tuyan. Piu. Ya da verin şunu bana. Arkadaşlar bu da şu şekilde şuraya bir atıyor. Boom. Bum. Bum. Aydı da bum bum. Hop. Of oradan bir değseydi. Ben şunu bir şuraya atayım. Şunu ya yapayım. Heh.
Şimdi sinir oldum. Oldum. Şu yemesini yapsam. İyi oynuyoruz. İyice çetiye. At. İyice yaptım yaşlı ya. Tam şurada bak. Heh. Evet, oyunu bitirdik. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizlerle beraber daha çok video gelecek. Yarın Brawl Stars videosu gelecek. Görüşürüz. İyi oynuyoruz ya. Of, dur dur dur. Yalnız son bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle şeylerim var. Daha arayacağım tabi. En sinir olduğum çanta desenim. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler tayın.